Cuma mübarek olsun ya. İyi misin? Hoş geldin başkanım. Paşam ne haber? İyi misiniz? Merhaba amca. Başkanım. Merhaba. Evet. Yakışmış. İmanın şartı altın. Ha, unutma.
Başkanım hoş geldiniz.
Hüseyin abi nasılsın?
Emeklerimiz çok teşekkür.
Başkan daha çok tabii programlar yaptık, geldik ama daha çok yıkılan yerlere gittik. Arapgir'in nispeten biraz daha rahat olduğunu, Arapgir'de ne yaptınız, ne ettiniz? Şu bir aylık, bir ay aşkın sürede yani nüfusunuz kaça katlandı, ne içtiniz, ne yediniz, ne oldu?
Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Bugün cuma. Tabii ben burada deprem burada yaşadım. Birinciyi de ikinciyi de bütün evlerimiz gitti, iş yerleri gitti. Arapgir'e tahliye ettik hepsini. Aynı gün akşam Arapgir'de koordinasyon heyetini topladık. Kaymakam Bey'le birlikte 25 müdürü masanın etrafına koyduk. Kriz yönetimi diye bir yönetim organizasyonu yaptık. Bu adımları vardı. Biz daha önce hazırlıklıydık buna. Daha öncesinde bu çalışmalar yapılmıştı. Ve sonuçta 550 çalışanla, kamu anlayışıyla sabah geceden Malatya'nın bu yarasına, Arapgir'e gelen insanların bu ızdırabına nasıl çare olacağız diye bir koordinasyon yaptık. Arapgir herkes gelsin. Bütün otellerimiz, yurtlarımız, evlerimiz her şey ücretsiz olsun. Herkesi çağırdık. Çünkü bu bir büyük bir yıkımdı. Herkes sokaktaydı. Arapgir'de de köylerde eski yapı stoklarından zarar görmüş, hasar görmüş ama can kaybına uğramamış çok yapı var. Tabii burada Arapgir'in altyapısı çok müsait. 5000 kişiye kadar yatma kapasitesi var. Artı yazlık kapasitemiz çok yüksek. İlk iki günde 5000'in üzerinde Malatyalı bize geldi. Şu an 25.000'i geçmiş durumda. İkinci 10.000.
Normal nüfusunuz ne kadar?
Normalde de hiç kimseyi aç açık bırakmadık. Odunudur, kömürüdür, sobasıdır, iaşesidir, giysisidir, her şeyi. Bütün sistem oturdu. İkinci gün tümden Malatya'ya yöneldik. Arapgir'deki her işimiz düzene girmişken 3 tane mutfağımızı aktive ettik. 20.000 yemeğe çıkardık. Bunların 5.000'ini Arapgir'de tutup 15.000'ini Malatya'daki çevre yolu altındaki mahallelerde üst bölgelerin hepsi o bölgelere taşınınca travma büyüdü. Sahipsizlik had safhadaydı. Su yok, ekmek yok, dürüm yok. Günlük 30.000 dürüm ve ilk 3 gün bütün esnafımızın dışarıdan bir çöp almadan bir dayanışması oldu. Kamyon kamyon malzeme, yiyecek, ekmek, 70.000 ekmeğe çıkardık günlük.
Bu 15 gün süreyle devam etti. Dışarıdan unlar getirttik. Bütün fırınları 24 saat çalıştırdık. Arapgir koordinasyonu olarak bu konuda çok büyük bir Malatya'yı aslında kucaklayan, şefkatiyle biz Malatyalıyız deyip dışarıya göç etmeyin diyen sedayı biz yükseltmeye çalıştık. Tabii burada gördüğüm yalnızlıklar çok, eleştirmek değil. Bizim görevimiz rol almak. Öncelikle biz kamu anlayışıyla okullara yerleşenleri önceledik. Yemeklerini ve tüm isteklerini önceledik. Sonra muhtarlarımızın üzerinden muhtarlık bölgesindeki alanları ki şu an 130 noktadan fazla, yani havaalanından başlıyor Orduzu'ya kadar 130 noktaya yakın biz Arapgir heyeti olarak bunların lojistiklerini ve her türlü şeylerini çadır hariç, elimizde 100'ün üzerinde çadır stokumuz vardı. Bir tanesini bile Arapgir'e kurmadık. 10 kişi ve üstünde olan ailelere bir bir personelimizle gelip kurduk. Fakat çadır hala aşılabilmiş değil. Konteyner bir tarafa, yeme, içme, su çok büyük bir sıkıntı. Sürekli biz dış yardım alarak bunu yaptık. İş adamlarımız, büyükşehir belediyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve bu konudaki gönüllülerimiz ilk 4 gün gelen tırlar da AFAD'ın depolarına çekildi. Biz onlardan da mahrum olduk. Daha sonra biz Arapgir Lojistik Merkezi'ni kurduk. 4 ayrı depodan yaklaşık 40 tane mobil heyeti. Bu ilgili çağrıların hepsine istekleri neyse sürekli akşamları güncelleyerek hayırseverleri ve belediyeleri bu yöne yönlendirdik. Kamyonun biri geldi, biri gitti. En fazla yakacak su vesaire giyecek. Önce giyecekleri tamamlandı. Sonra yakacak soba ihtiyaçları. Bir 4000'e yakın soba, 1600 ton odun ve kömür Arapgir'den Malatya'ya sevk edildi. Düşünün bunu.
Yani siz 25 bin insanı yedirdiniz, içirdiniz, giydirdiniz, yatırdınız, yetmedi bir de Malatya'ya yardıma geldiniz.
Ya devam ediyoruz bunu. Şimdi şu mahalleye gidin, şuradaki çadırları Avcılar Teşkilatı'yla birlikte 100 çadırı biz kurduk. Öbür tarafta Yeşiltepe Seyran'da biz kurduk. Biz derken kim? Gönüllülerin aslında. Ben bir emanetçiyim. Ben emanetçi sıfatıyla bu işi yapıyorum. Kendi adıma yapmıyorum. Arapgir Koordinasyon Heyeti de bir bütün olarak bu işe hem lojistiğini hem de emek gücünü veriyor. Ve çok iyi bir sistem altyapısı oluştu. Ve bizim boşta kaldığımız bir şey yok ama boşta olan yer çok. Yani sonuçta 24 saatin 20 saati hep çalışmakla geçti. Sürekli gece buradayım. Bütün lokasyonları geziyorum. İstismarın en aza indirildiği programlar yapıyoruz. Mümkün olduğunca kamu erkini ve ciddiyetini esas alıyoruz. Çünkü bize emanet edilenlerin de ortaya düşmemesi ve emanet değerleriyle ihtiyaca cevap vermesi lazım. Bir bir olması lazım. Bu hassasiyetimizi hiç yitirmedik.
Elimizi uzattığımız insanlar da bu konuda büyük oranda çok böyle adaletle bu işi yaptılar. Dolayısıyla milletin bu konuda ulaştığımız yerlerin hepsinde bir hayata tutunma ve ayakta durma konusunda bir fırsat olduk.
Yani koordinasyonu güzel görünce, çalışmalar güzel olunca insanlar birini bin etti gönderdi.
Aynen öyle. Şimdi İstanbul'dan Toktut Derneği var. Birçok gönüllü var bizde. Toktut Derneği ile biz mesela yemek organizasyonlarını 3. gün oradaki büyük sanayi mutfaklarımızın başına koyarak en iyi aşçıları getirip uygular hale getirdik. Sonları bunları vakumlayacak sistemleri onlar getirdiler. Sistem yemek üretiliyor, bir kap içerisinde koyuluyor, vakumlanıyor, sonra kolileniyor, üzerine 100 tane yazılıyor. Kaşığı, ekmeği falan geliyor. Bu merkezde kime teslim edilecek? Diyelim ki Muhtar Şahin. Muhtar Şahin'e teslim ediliyor ve o yemek kesinlikle soğumadan en hijyenik yollarla da iletilmiş oluyor. Yani bu organizasyon bizden başka yok zaten. Kızılay falan açık sistem hala devam ediyor. Ben gönül isterdi ki bunların hepsinde bu sistemler kurulabilmiş olsun. Şu an yanımızdaki mutfak Kadıköy Belediyesi'ne ait. Yalova Hacı Bektaş Veli Derneği'nin 3. gün mutfağını getirdik. 8 tane bu çevre yol altında mutfağı ben organize ettim.
Cemal Gürsel'de Bornova Belediyesi'ni gördüm.
Yukarıda Bornova var, Güzelbahçe var, Vakfe'nin var.
Eskişehir Belediyesi yine.
Yani bunların hepsi Veli Bey'le birlikte. Veli Ağababa bizim büyük şansımız. Teşkilatımız büyük şansımız. Ne dediysek hiç biz birbirimizden ayrı değiliz. Bir ekibin parçasıyız. Böyle olduk. Ve millet için de böyle olmaya devam edeceğiz. Siyaset günü değil. Biz siyaset yapmak için burada değiliz. Biz kamu görevlisi olarak ve bir belediye başkanlığı şehrül eminlik sıfatıyla biz emanetimizi halkımız için kullanma yönünde irademizi koyduk ve kesinlikle de kimsin nesin diye bakmadan, ayrım yapmadan, şu bizdendir sizdendir hiçbir şey konuşturtmadan, konuşmak isteyenlere de fırsat vermeden büyük bir ay ve geçkin bir süre geride kaldı. Temennim şu, geçici mekanlarla bir sefer önce Malatya'nın ticaretinin ayağa kalkması lazım. En önemli şey Malatya ticareti yerle bir, nitelikli ticaret adamları dışarıya gidiyor. Bunların bir bir burada işletmelerini açarak bu toplumun bir parçası olmak zorundalar. İkincisi, geçici ikametlerin prefabrik binalar mı olur, başka bir şey mi olur ki iş yerleri prefabrik olmak zorunda, bu yapı süreci beklenemez. Şehrin ticaretle ayağa kalkması mümkün. Organizenin mutlaka kendi çevresinde istihdam değerlerini koruyabilmesi için Çalışanlarına konteyner kentler oluşturmak zorunda. Birinci öncelikli. Bunlar buradan kalkıp organizeye gitmeden orada bu yapılaşma süreci 2 yıl 3 yıl sürecek. Kim ne derse desin bir yıl içinde konut sahibi olacağız falan filan ama sonuçta bu konutların nasıl nereye yapıldığını da tartışmıyoruz.
Alt merkezler oluşması.
Bunlar bir hükümet programıdır. Bu ayrı bir şey. Ama organizelerin istihdam değerleriyle bu toplumun tekrar iaşesine, aşına, aile hayatına, toplumsal hayatına katkı sunar hale getirilmesi için barınma probleminin özellikle organize ve bu imalat sahalarında yakın bölgelerine kurularak ayağa kaldırılıp çalıştırılmak zorunda. Çarşı ticaretinin konteynerlerle ayağa kaldırılıp sanat ehlinin, özellikle olmazsa olmaz sanat ehlinin korunarak, kollanarak, himaye edilip bu şehirde tutulması elzemdir. Tabii bu konuda büyükşehir başkanlarımızın ve genel merkezimizin özel bir çalışması var. Biz de katkı sunuyoruz. Ben Arapgir'de bunu yapmaya başladım. İlave iş yerleri, prefabrik iş yerleri yapıyoruz. Bir taraftan yük 200 metre içerisinde hobi bahçeli 850 konutu hemen hızlı devreye soktuk. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Malatyalı Arapgir'de durabilir ama Malatya'nın dışına çıktığında tekrar Malatya'ya dönmez. Çünkü bu uzun bir süreç. Dönmesi için kısa süreçlerin buralarda tutulması lazım. Ben şu kadarını söyleyeceğim. Bir emanetçi sıfatıyla hem teşkilatların hem de belediyelerin, iş dünyasının, ki Mehmet Ali Bey bizim büyük bir arkamızda duran dağ gibi, diğerleri öyle. Mesela ilk 2 günde, 3 günde bizi ayakta tutan Yalçın Geyik'tir. Buradan söylerim ben. Allah kendisinden razı olsun. Günlük 50 bin ekmeği içerisindeki her gün 2,5-3 ton efendim helvayı, bir o kadar peyniri, 5-10 ton domatesi gönderen adamdır. İlk 5 gün. Günlük 40-50 binlere çıktı şeyler. 30 binin altına düşmedi dürümler. Şimdi bunların hepsi Malatya'ya geldi.
30 bin dile kolay.
Ve 100'ün üzerinde kadın gönüllü yaptı bunu. Bütün imalatlarımızı açtık. Bütün ünitelerimizi açtık. Arapgir bir seferber oldu. Böyle oldu. Dışarıdan geleni kucakladı. Her evde 2-3 tane aile var şu an. Yani dolayısıyla bu bir toplumsal kucaklaşmaydı. Bu herkes kendisine gelmiş bilmesi lazım. Ve bunu gönüllülükle yapıyoruz. Çünkü bizi doğuran anamız bize bunu öğretti. Babamız bize bunu öğretti.
Keşke bu anlattığınız manzarayı, tabloyu biz şehrimizde de ya da çevre ilçelerde de yaşamış olsaydık.
Ya yaşanmamasının birçok sebebi var ama bir, aktörlerin zayıf kalması. İki, koordinasyonların bir masada yapılamaması. Rol paylaşımının olmaması, herkesin rol çalmaya yeltenmesi.
Ve iktidara dayanmış, özellikle iktidarın nimetiyle reçete gibi kullanılmış atanmışların bu konuda ne yapacağını bilmemesi ve bu kadar imkanlara rağmen kimseye dil uzatamam. Bak bu süreç o süreç değil. Ama millet gerçekten umutsuzlaştı. Bizim zorumuza giden ne? Malatya umutların şehridir. Malatya umut veren bir şehirdir. Dolayısıyla el açan değildir. Bu insanları siz daha fazla yemek kuyruğunda, efendim su kuyruğunda falan da tutamazsınız. Bunların normal hayata bir an önce kavuşturulması lazım. Ve şehircilik altyapısının yedeklerinin oluşması lazım. İlave imkanların devreye sokulması lazım. Risk alan ve köşe taşı olan insanların, muhtarlar başta olmak üzere rol sahibi kabul edilip rollerini yapmasına fırsat tanımak lazım ve imkanlarını çoğaltmak lazım ki bu toplum bir arada dursun, burada dursun. Yoksa biz başka türlü burada tutamayız bunları. Giden insanların da bakın gittiği yerler çok emniyetli, güvenli, çok barışık değil. Toplumsal barışın yüksek olduğu yerler değil. İstanbul'a gitti, İzmir'e gitti, Ankara'ya gitti, binlerce insan Mersin'e gitti.
Hiçbir şey kendi memleketi gibi olmaz.
Sonuçta bu insanlar burada 2 ay sonra ellerini ceplerine attıklarında boş gittikleri evlerde de yüzleri solgun olacaklar. Dolayısıyla bu çok büyük bir travmadır. Yani bu rehabilite edilemeyecek bir psikolojik bunalımdır. Öfke patlamaları ve kaos, Allah göstermesin, toplumsal hale dönüşebilir. Bunun bir an önce sistem içerisinde tutularak yerinde tutulması en doğrudur. Kimse kimseye yük olmadan yükünü alarak bir sistem ihtiyası lazım. Dolayısıyla buradaki uygulamacı olan, yetki alan insanların, mesela Malatya'da duyduğumuz ve gördüğümüz üstüne üstüne adam atanıyor. Fakat atanan adamlar burayı bilmiyor, sistemi bilmiyor, sistemin aktörlerini bilmiyor. Dolayısıyla hep tutucu, tıkayıcı, gelen milletin yardımlarını bile dağıtmakta temkinli davrandıkları için aslında temkin değil ceza durumuna düştü.
Ve bir korkaklık.
Ve dolayısıyla söyleyemem onu ama sonuçta şu kadarını biliyorum ben. Gönüllülerle rol paylaşmış olanlar sahada karşılık buldular. Bulmakta da haklıydılar. Bu siyasetse siyaset kime yazılırsa yazılsın. Ama bu asıl şurasını doldurmaydı. Burada tutmaydı. Bu günler içinde. Yarın da burada biriktirdiğimizi tutabilirsek bizde kalacak bu olacak. Acı hatıralar, hikayeler yazılacak. Bunun arkasından çok şey söylenecek. Kimse kimseyi suçlayarak bir yere gidemez. Kavganın kazananı olmaz. Burada toplumsal bir infial olmadan bu toplumun kucaklaşmasına ve paylaşım duygularının öldürülmeden yaşatılmasına ihtiyaç var. El ucuyla ben sana verdim, bu artık iş değil.
Su vermek, aş vermek de iş değil. İnsanların yerleşik hayatını mutlaka ve mutlaka bu önümüzdeki ay içerisinde %60 bitirmemiz lazım. Bakın Malatya'nın yapı stokunun ben 3 dönemdir belediye başkanıyım. 4 katın üstünde olmayacak diye katları sınırlandırıp 13 yıldır bir gayret veriyorum. Kaçak yapılarla bütün mücadelem geçti. Herkes bizi yadırgadı. Müteahhitler gelmez buraya falan. Ne oldu? Ne oldu? Bakın müteahhitin gittiği 0.60'daki yoğunluklar 2 yapıldığında isyan etmiştim ben. Ne oldu 2 yoğunluklar?
Kibrit kutusu oldu.
Ve hepsinin kredi borcu var bu insanların. Kim karşılayacak?
Bir de işin o boyutu var.
Şimdi bunlar nasıl temize çıkacak? Hukuk boyutu ne olacak? Yarın bu toplum bunlarla yüzleşecek. Bak biz bunların hepsinin sorumlusuyuz.
O zaman işimiz çok.
Biz bunları aşarız. Bizim ekip bunu aşar. Niye aşar biliyor musunuz? Birbirine saygılı ve istişare eden bir ekibimiz var. Genel Başkanımız burada, Mansur Başkan'ı ben Akçadağ'a götürdüm. Çözüm üreten insanlar. Ekrem Başkan orada, o biri orada, bu burada, biz buradayız. Sonuçta yerel yönetim aslında genel yönetimin anasıdır ya. Yereli yukarıdan gelip de iki tane bakanla yönetemezsiniz. Sen kenarda dur ne biliyorsun denilen büyükşehir başkanı bu şehirde silinmiştir. Bu şehrin aktörü büyükşehir belediye başkanıysa masanın başında oturtulmalıdır. Sen ne anlıyorsun ya? Bakan tamam bakanlık imkanlarını kullanmalı. Ama sonuçta buranın hakimiyeti, buranın bilgisi buranın yöneticisinden olmalı ya. Ya bu sistem tıkanıklığını aşması lazım bir an önce. Bakın ben devletçi bir adamım. Ben bir başka tarafa atarak söylemiyorum bunu. Muhtarların üzerinden bu yükü kaldırsınlar. 10 tane çadırla 1500 haneye verilen çadırlar gidin muhtardan alın diye 15 gün bu insanlara kan işletildi ya. Aş verilmedi, iş verilmedi, biz muhtara verdik dediler. Bu çekilebilir bir şey değil ki. Bu sistemin sorunu ya. Bu insanlar mührünü almışlar. Kepçesi yok, iaşesi yok falan yok. Nedir bir asgari ücrette bu mudur? Nasıl taşsın bu insanlar? Muhtarlık binasında ne yapsın bu insanlar? Sonuçta bu yerel yönetimin işidir kardeşim. Merkezde iki tane belediye var, bir de Büyükşehir Belediyesi var. Masanın başına oturtacaklardı. Bak gün geçmiş değil. Bu şehri 3 günde planlarlar. 1500 kişiyle de bu şehrin hepsini yönetirler. Arkalarında iradeleri var ya.
Vatandaş derse ki planladığınız şehri gördük, yerle bir oldu.
O plandan bahsetmiyorum. Şu an kriz planında.
Yeni kriz planı.
Şu anda ayakta kalma ve insanı burada tutma planı yapacaklar.
Nefes alma, yaşama.
Yenisinin yapılması çok uzun bir süreç. Biz gelelim şuraya yapalım. 15 kat var. Ya bizim mülkiyetimiz 15, buraya yap. Vallahi bu en büyük cinayettir, insanlık katlidir. Zaten şu an katli. Şu an bu ölülerin mesulü biziz, biz belediyeciler. Biziz biz belediyeciler. Ben üzerime alıyorum bunu.
Niye biliyor musunuz? Yoğunluk geldiği zaman biz itiraz etmemiz lazım. Ya kardeşim bunun yerin dayanımı var. Statik bir hesabı var. Jeolojik bir yeraltı etüdü var. Şimdi siz bunun üzerine 4 kattan 16 kata çıkarırsanız bunun başka bir adı nedir ben size soruyorum. Hala daha kat yarışı, hala daha aç serbest, hala daha iki yoğunluk ve üstü. Ya yazıktır ya. Ya bunu konuşmasınlar artık. İmar barışı anamızı ağlattı. O gün de söyledim ben. Aynı şeyi savunuyorum. Ya arkadaş hak edenle hak etmeyeni siz bakın hak edenle hak etmeyeni ayırması lazım devlet dediğimiz o aygıtın.
Depremden önce de söylemiştiniz.
Şimdi bir adam burada hakkıyla 3 kat yapmışsa öbürü de 5 kat yapmışsa 2 katı kaçaksa yıkacak bu sistem bunu. Getirip imar affından ona verdiğiniz zaman affetmiş olmazsınız. Katletmiş olursunuz. Katlettik şu anda. Ve bunlar yoğunlukları artırdı. Bunlar emsalleri yükseltti. Bunlar belediyecilik bizim işimiz. Yerel yönetim bizim işimiz. Fikrimizi alan mı var kardeşim? Bir şey soran mı var? Sen ne söylersen söyle. Sen git sağına diyor. E ben ne işim var burada şimdi? Sorun muhtarlara kaç kişi var burada? Benim ne işim var Yeşiltepe'de? Benim ne işim var Çarbuzlu'da? Benim ne işim var Kiltepe'de? Ne işim var Hidayet'te? Ne işim var Melek Baba'da? Bizden başka giren yok hala. Orduzu'dan Bahri'ye kadar ya Allah'tan korksunlar ya. Ben yaptım demiyorum. Bir koordinasyonun gereği bu. Ben bir koordinasyonun parçasıyım. Emanetçilerin emanet edilen emanetçisiyim ben ya. Ben kendi adıma bu işi yapmıyorum ki. Ben bir görevliyim burada. Bir kamu görevlisiyim ben şu anda. Ben bunu şunu yaptım, bunu yaptım. Ne hadsime ya? Biz bunu yapmak zorundayız zaten. Onun için yapıyoruz biz buradayız. Bir de vebalimizin karşılığını insanlar bize güvenmişler. Bu güveni boşa çıkaramayız biz. Arapgir bana yeter diyemem ben. Malatya'nın eğer işi bitmişse ben Elbistan'a da giderim. Gölbaşı'na da giderim. Maraş'a da giderim. Gitmek zorundayım.
Nasıl ta Kadıköy'den kalkıp buraya gelmiş, İzmir'deki buraya gelmiş, Eskişehir gelmişse
Aynen. Bakın bunlar toplumsal bir yaraydı. Çözülecek, çözümsüz bir şey yok. Çözülemeyen tek şey ölümdür. Ölenlere rahmet diliyorum. Onun dışındaki her şeyi çözeriz.
koordinasyon. Plan, proje, koordinasyon.
İnanın çözeriz. Biz ekiple çözeriz. Ortak akılla çözeriz. Bilimle çözeriz. Ve bu aklı birleştirdiğimizde şehrin tüm ihtiyaçlarını çözeriz. Ve müreffeh bir şehrin, huzurlu bir toplumun bir üyesi olarak da biz de mutlu oluruz, o toplum da mutlu olur. Yoksa bu muhtarların üzerinden, bu başkanların üzerinden bu yük sürdürülemez. Ve muhtarlar, özellikle muhtarlar bu süreçte bakın yerle bir edildi, paspas edildi kardeşim, üzülüyorum ya. Ya 3-5 tane koliyle bilmem neyle 3000 5000 hanelik köylü. Köy değil bunlar, şehir ya. Gidin ondan alın denildi, kapılar örtüldü ya. Bir ay geçti ya.
Ve bunun çözülmesi bakın hala geciktiriliyor. Benim çağrım yetkilileredir. Eleştirim değildir bu. Bu koordinasyon biz buradan veriyoruz, gelin alın değildir kardeşim. Yetkili burada kazanmış insanlar, yetki almış insanlar, istismar edenleri kenarda tutsunlar. Devletin kamu olarak bir dünya yetkilisi var, müdürü var. Biz bu Arapgir'de 550 kişiyi kaymakamımın başkanlığında devlet olmanın şuuruyla, onuruyla yapabiliyorsak herkes yapabilir bunu ya. Herkes yapabilir. Benim partim ne ilgilendirir başkasını kardeşim? Böyle bir günde parti mi sorulur? Yani sonuçta şu kadarını söylüyorum. Bu çok büyük bir kayıptır. Büyük bir deprem. Aslında bu deprem krizidir. Bu çok başka krizlere yol açacaktır. Bir an önce 11 ilin, özelinde de Malatya'nın, bir şey daha var. Ben bağıra bağıra söylüyorum. Malatya'da hasar yok diyor. Malatya'nın toplam 121 bin merkezde yapısı var, müstakil yapısı var. 84 bin orta ve ağır hasarlı kardeşim. 84 bin konutunuz yok şu anda. Ne bura hasar olmayıp da ne olmuş bu Malatya'da? Niye siliyorsunuz buraları ya?
Ya 3'e 2'si.
Ya niye siliyorsunuz? Kim o evinde oturmuş şimdi? Peki ne diyorsunuz şimdi siz? Malatya'da bir şey yok. Ne olacak bir şey yok deyince mama mı verecekler size?
O zaman niye çadırdayız?
Madalya mı verecekler size? Yetkililer niye yok diyorsunuz? Niye? Neredesiniz? Bunu sormak lazım. Halk soruyor, bize söylüyor, ben de buradan duyuruyorum ya. Bunun affı yok kardeşim. Tarih de yazar, bu millet de unutmaz bunu. Bakın devletimizi daha küçültmememiz lazım. Hükümet başka bir şey. Millet devlet diyor. Uygulamadaki hataları bir bir biz hep beraber, particilik yok burada. Üstesinden geleceğimiz duruma getirebiliriz. Ve devletin milletin yanında olacağı gündür bugün. Elinden tutacağı gündür bugün. Herkese bir yıkılan dairesine bir daire vermeli. Artı katlar mutlaka ve mutlaka sınırlandırılmalı. Çarşı merkezinde düşük katlı ticaret devam ettirilmeli. OSB'ler çevresinde mutlaka geçici ikametler kurulup organize sanayi ve imalatlar çalıştırılmalı. Bu şehir yerinde durmaz yoksa. Durmaz.
Yani
Kayısı dediğiniz bakın bir nimet, bir altın kayısı. Bak ilaç atacak, budama yapacak, dibini sürecek. Yarın önümüzdeki ay başka bir şey yapacak. Sonuçta neyle yapacak çadırdaki? Çadır alamamış. Çadır istiyorlar. Çadır nereye biliyor musun? Kayısı bahçesine gideyim de bari yakın olayım diye.
Yani İnönü Üniversitesi'nin oraya konteyner kent kurup da ta organizeye giden bir işçi ne ızdırap çekecek, şehri nasıl tıkayacak?
Gitmez efendim.
Ha yani Malatya'nın bir ucundan bir ucuna. Siz diyorsunuz ki
Hayır, siz şimdi bir tane adam konteynerden çıkıp oraya gitmişken 6 kişi, 7 kişi, 5 kişiden aşağı yok. O organizede çalışanlara bakın, nüfus popülasyonu yüksek. 5 kişi, 6 kişi, 7 kişidir bir evde. Onlar bir odaya sığınıp da orada duramazlar efendim. Bu toplum böyle devam ettirilmez.
anladım.
Ben umutsuz değilim. Umutlarımızı birleştirelim. Kamu olarak biz birlikte çalışalım, bu kadar.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Haluk Cömertoğlu'yla beraberdik. Sayın Kılıçdaroğlu geldiler buraya. Yayınımızı hiç kesmiyoruz değerli izleyicilerimiz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu karşılayacak. Yeşiltepe bölgesindeyiz. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve aynı zamanda Millet İttifakı'nın da Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu'nu şu anda tekrar hemen oraya geçtik. Bu arada Mansur Yavaş da görüyoruz. Az önce Mansur Yavaş da buradalar. Değerli izleyicilerimiz, sizlere burada bilgiler aktarıyoruz. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş ve Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet, Atatürk ve Gazi mahallelerinin bulunduğu Yeşiltepe bölgesindeki hemen
Hoş geldiniz. Sayın Cumhurbaşkanım.
evet. Ha?
Geç abi oradan.